Sondan bir önceki kişiyim, endişeniz olmasın, bitmek üzere. Ee, şimdi en son söyleyeceğim şeyi e, ilk önce söylemek istiyorum. Biz kadınlar karar verdik. Hak ettiğimizin altında hiçbir şeye razı olmayacağız. O yüzden erkek aday adayları kusuruma bakmasın. Biz birinci sırayı hedefliyoruz. Size ikiyi vereceğiz. Adım Süreyya Öneş Derici. Yerli boylu Bodrumluyum. İsmini e, Bodrum Çarşı'da yıllarca ayak, ayakkabıcılık yapan Süreyya Usta. E, annem hamileyken babama demiş ki, kız da olsa erkek de olsa Süreyya koyacaksın. Bizde öyledir. Kız erkek çocuk ayırt edilmez. Hatta e, kızlar galiba biraz daha kayırılıyor. E, anlayacağınız üzere biraz özgüvenimiz yüksek olur bizim. E, adımı Süreyya koydular. Kendimi tanıtmak için düşündüm biyografim, kısa biyografimin dışında ne söyleyebilirim diye. Ee, sanıyorum e, C H P ve ülke sevgisi genetik kodlarla geçmiş. Bir iki e, çok da sizi yormadan aile bireylerimden bahsetmek zorundayım. Çünkü e, benimle ilgili birçok e, söz e, vereceklerdir size. Bir, bir, birçok e, yol göstereceklerdir. Ee, dediğim gibi Süreyya Usta dedem, e, öbür dedem Süngerci Mustafa Kalafat. Ee, Bodrum çocuğuyum. Hepsinden birer parça bir şeyler geçmiş ama e, sanıyorum siyasete olan ilgi ya da Bodrum sevgisi ya da ülke sevgisi oradan başlıyor. Ee, C H P bizde genetik bir e, parti bağımlılığı. Çünkü C H P'nin Bodrum kurucu üyesi e, amcam Osman Öneş, e, ardından e, halam Nurhan Yüksel, ardından eniştem Murat Yüksel, e, eczacı eniştem Yücel Zilan, e, kuzenlerim, e, bizim ailede şöyle bir şey var, şöyle denir, e, günaydın nasılsın, iyi misin, aç mısın, ülkenin durumu ne? Şimdi böyle bir aileden geldiğiniz zaman hem C H P hem siyaset kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla bizim ailede herkes e, esnafsa zaten siyaset yapar, memursa da emekli olduktan sonra illa ya siyaset ya sivil toplum e, elinde değildir, genlerinde vardır, kodlarında vardır bu. E bende de öyle oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da doğdum babamın memuriyeti sebebiyle. Ee, İlkokul, ortaokul, lise, e, Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde e, dolaştık ve oralarda bitirdim. Gurbette Bodrumluluk Gurbet hissi aslında çok çektiğimiz söylenemez çünkü gittiğimiz her yerden e, ağlayarak ayrılırdık, orada dostlar edinirdik. Dolayısıyla Bodrum hasreti kalıcı ama oradan da e, parçalar alarak devam ederdik hayatımıza. Sonra üniversite zamanı e, babam dedi ki hukuk yaz. Yok dedim, yazmam. E ne yazacaksın? Dedim politika okuyacağım, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler. Olmaz dedi. E, olacak dedim. Tamam dedi, tek şansım var. E, ben dedi senin ben senden sonra iki kız kardeşin daha var. Seni on kere dershanelere yollayamam. Kazandın kazandın, kazanmadın işine bakacaksın. Tamam baba dedim, kazanırım dedim. Kazandım. Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Siyaset Bilimi okudum. Anadolu Liselerinde aldığımız iyi eğitimle, o zamanlar Anadolu Liseleri çok çok kuvvetliydi. E, hazırlık sınıfına atladım. Neyse dört senede üniversiteyi bitirdim. Sonra babam gibi devlet memuriyetine başladım. Kamuda yıllarca çalıştım, yurt içinde, e, yurt dışında ve yirmi beş senenin sonunda emekli oldum. Aynı emekli olduktan sonra babamın, annemin yaptığı gibi partime üye oldum. Ve bugün karşınızdayım. Benim için çok büyük gurur, büyük onur. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Parti büyüklerim, eski yöneticilerim, üyelerim. Büyük büyük gurur hissiyle şu anda karşınızda duruyorum. Birkaç bir şey söylemek istiyorum önümüzdeki süreçle ilgili. Bu seçimleri kazanma hissiyatımız aşikar, aşikar buna eminiz, eminiz ama tabii ki yine de e, aynı inançla çalışmaya devam edeceğiz. Fakat işimiz seçimlerden sonra başlıyor. E, C H P en köklü partidir. Bu hepimizin malumu. Fakat kadrolarımız çok iyi. Dolayısıyla ülkeyi tekrar inşa edeceksek bütün çözümler bizde, bütün çözümler partimizde. Ee, sadece bize düşen, eğer çözüm bulamıyorsak başka bir yerden bakmak olabilir. Yeni bir yol yaratmak olabilir. Değişimin toplumdaki, siyasetteki en büyük anahtarı kadınlar olduğuna göre e, söylemek zorundayım ki biz kadınlar değişmeye karar verdik ve değişeceğiz. Bu toplum değişecek. Son olarak şunu söylemek isterim. Bugün Ulu Önder Atatürk'ün e, manevi kızı Sabiha Gökçen'in ölüm yıl dönümü. Biliyorsunuz ilk dünya kadın savaş pilotudur kendisi. E, artık hepimiz birer savaş pilotuyuz. Erkekler kusura bakmasın, geliyoruz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.